Merhabalar. Bugün şöyle sıcacık, içimizi ısıtacak nefis bir kek yapalım istedim sizinle. Ben malzemelerimi hazırladım. Hemen yapılışına geçiyorum. İlk olarak yumurtalarımı kırmaya başlıyorum. Önce yumurtalarımızı ilave edelim. Daha sonra içerisine şekerini ilave ediyorum. Ve köpük köpük olana kadar çırpmaya başlıyorum. Yumurtayı ve şekeri iyice çırptıktan sonra üzerine sıvı yağını ilave ediyorum. Sütü ekliyorum. Bir paket vanilya, bir paket de hamur kabartma tozu ekleyeceğim. Normalde biliyorsunuz ben vanilyayı biraz bol kullanırım ama bu tarifimde bir tane kullanıyorum. İçerisine tahin gireceği için çok fazla tadını kokusunu değiştirsin istemiyorum. O yüzden dolayı bir tanesi yeterli gelecektir. Bütün malzemeleri ilave ettikten sonra son olarak unumu da ilave edip çırpmaya devam ediyorum. Evet, kekimin hamuru hazır. Kalıbımı yağladım ve içerisine boşaltıyorum. Kekimin kalıbı aldıktan sonra üzerinden tahin gezdiriyorum. Bir miktar şöyle tahinli, cevizli, çok lezzetli bir kek yapıyoruz bugün sizinle. Tahininden sonra üzerine pekmezini gezdiriyorum. Çok mu tatlı olur, şeker girdi, pekmez girdi diye düşünebilirsiniz ama tahin olduğu için birbirini dengeleyecektir. Son olarak üzerinden şöyle cevizleri elimle parçalayıp atıyorum. Üzerinde cevizler kızarınca kıtır kıtır ayrı bir lezzet veriyor kesinlikle.
İçerisine de karıştırabilirsiniz ama üzerinde olunca daha farklı, daha lezzetli oluyor tadı. Onu da ekliyorum şöyle. Evet, kekim hazır. Şimdi pişmeye bırakıyorum. Pişince birlikte sunumunu da yaparız. Evet, kekim fırından çıktı. Şöyle size de göstereyim. Nar gibi kızardı. Gerçekten çok güzel oldu. Şöyle kenarından da göstermek istiyorum. Pekmezleri de inmiş. Çok lezzetli. Bu keki sıcak sıcak yemenizi kesinlikle tavsiye ederim. Çok lezzetli. Çayınızın yanına efsane bir alternatif. Tarifini ana sayfaya bırakıyorum. Deneyecekleri şimdiden afiyet olsun.